Merhaba sevgili dostlarım, Zelişin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavuklu, kremalı, mantarlı nefis bir çorba yapacağız. Gerçekten harika bir şey oluyor. E, mantar severler için çok lezzetli bir çorba tarifi. E, tavuklarımız haşlansın, daha sonraki aşamalara geçelim.
Evet sevgili dostlarım, tavuklarımız haşlandı. Didikledim. iki adet kullandım. iki adet baget. E, tavuk suyumu ayırdım. Şimdi çorbamızın yapım aşamasına geçebiliriz. E, mantarlı, kremalı, e, tavuklu e, nefis bir çorba yapıyoruz. E, birkaç kaşık sıvı yağ eklemiştim. Bir kaşık da tereyağı ekliyorum. Bir kaşık un ekliyorum. Burada on adet mantarım vardı, e, doğradığım. Onları da ekliyorum. Ben hepsini birlikte hafif bir kavuracağım. Daha sonra diğer aşamalarına geçeceğim. Zaten çok çabuk oluyor bu çorba. Mantarlar çok çabuk pişiyor. Şunları bir güzel kavuracağız ve daha sonra diğerlerini ekleyeceğiz. Mantarlarım unla birlikte birazcık kavruldu arkadaşlar. Şimdi tavuk suyumu ekliyorum. Ve bir miktar daha su ekliyorum. Bir su bardağı kadar. Bir beş dakika mantarlarımı pişireceğim. Mantarlarımız pişti arkadaşlar. Şimdi diğer malzemelerimi sırasıyla ekleyeceğim. Ee, varsa elinizde eğer bir kaşık tuzot ekliyorum arkadaşlar. Tuzot eklediğim için de tuz eklemeyeceğim. Tuzot bu tarz e, çorbalara çok yakışıyor. Bir çay kaşığı kadar karabiber ekliyorum. Ve bir yemek kaşığı tel şehriye ekliyorum. Bir su bardağı süt ekliyorum. Ve önceden haşladığım, didiklediğim iki adet baget tavuğumu ekliyorum. Şimdi yavaş yavaş kremasını ekleyeceğim. Şimdi çorbamızın kremasını dökebiliriz artık. Ve yine kaynamaya başladığı anda altını kapatacağız ve çorbamız sunuma hazır olacak arkadaşlar. Bu kadar basit, bu kadar pratik bir çorba ve inanılmaz güzel oluyor.
Mantar çorbamız sunuma hazır. Çok lezzetli, çok pratik. Birçok kişinin zevkle tercih ettiği çorbalardan birisidir. Tam kıvamında, tam ölçü verdim arkadaşlar. Güvenle deneyebilirsiniz. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun.
Kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle destek olursanız çok sevinirim.